Hikmet Sami Türk telefon attığımızda, eski Adalet Bakanı. Hoş geldiniz Sayın Türk.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ciddi bir...
Siz aslında konuyu çok güzel özetlediniz.
<laughs> Ama çok detayı var. Benim kafama takılan çok soru var. Mesela muhalefet şerhinde diyor ki e, biz on bir kişi bir araya geldik. Mühürsüz oy pusulaları ortaya çıktı. Biz orada çok fazla tartışamadık. Ben orada e, bir e, işte oy birliği sağlandı ama bazıları itiraz ettiler yasaya aykırı diye. E, seçmenlerin oy kullanma hakkı üzerinde bir e, görüş birliği oluştu. Ancak bunun doğru olmadığını o süreci de anlatarak size aktarayım diyor mesela bir üye. E, o gerekçeyle başlayalım istiyoruz. Yani bir araya geliyorlar, tartışıyorlar, böyle bir karar alıyorlar. Bunu bir e, S M S'le duyuruyorlar. Duyuru daha sonra çok geç bir saatte ortaya çıkıyor. Bir de böyle bir duyuruyu toptan e, ele alındığı zaman ne kadar geçersiz oy, ne kadar pardon mühürsüz oy kullanıldığını da bilemiyoruz. Bu bir eksiklik midir seçim hukuku açısından? Bir de tabii yasaları, anayasaya bakarak bir değerlendirme rica edeceğim sizden.
Şimdi e, seçimde kullanılan oylar, geçerli oylar, geçersiz oylar, bunlarla ilgili rakamlar yayınlandı. Yüksek Seçim Kurulu'nun bu konudaki kararı e, yirmi yedi Nisan iki bin on yedi tarihli resmi gazetede yer alıyor.
Evet.
Orada bunlar var. Biraz önce de siz söylediniz. E, oldukça yüksek bir katılımla gerçekleşen bir halk oylaması.
Evet.
E, yüzde seksen beş nokta kırk üç oranında bir katılım var. Ve bunun sonucunda e, hayır ve evet oyları e, birbirine çok yakın.
Evet.
E, yüzde elli bir nokta kırk bir oranında evet oyuna karşılık yüzde kırk sekiz nokta elli dokuz oranında hayır oyu kullanılmıştır. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış birden itibaren halk oylamaları yapılmıştır. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen iki anayasaları halk oylamasıyla kabul edilmiştir. Bundan sonra da bin dokuz yüz seksen yedide, bin dokuz yüz seksen sekizde ki seksen sekizde yapılan halk oylamasında sonunda red çıkmıştır.
Reddedilmişti herhalde o, değil mi?
Evet, Türkiye'de şimdiye kadar evet, yerel seçimlerin öne alınmasıyla ilgiliydi.
Seçimlerin erken alınmasıyla ilgili bir e, anayasa değişikliği önerisi vardı, geçici yerel seçim. Bir yıl.
iki bin yedi yılında.
Bir önceki de siyasi yasaklarla ilgiliydi. E,
Evet, yerel seçimlerin özel zamanında yapılmıştı.
evet.
Ee, iki bin yedi yılında, iki bin on ve son olarak da on altı Nisan iki bin on yedi günü yapılan halk oylaması. Böylece Türkiye'de şimdiye kadar yedi halk oylaması yapılmıştır. Bunlardan birisi redle sonuçlanmış, diğerleri değişik oranlarda evet oyuyla kabul edilmiştir. Şimdi katılım oranı bakımından e, bu son halk oylaması e, belki üçüncü sırada en yüksek katılımın gerçekleştiği bir halk oylamasıdır. Ama evet oyları bakımından bin dokuz yüz seksen yedide e, siyasi yasaklarla ilgili anayasanın geçici dördüncü maddesinin kabul edilmesi yüzde elli nokta on altı oranında oyla kabul edilmişti.
Evet. Kıl payı.
Şimdiki evet oylarda yüzde elli bir nokta kırk bir, yani ona yakın, e, onun biraz üstünde ama e, bu aslında e, ünlü bir deyimle Pirus zaferi niteliğindedir.
Bir sonuç var.
Bu halk oylamasında evet çıkması için e, çalışanlar ve bir de tabii e, bu anayasa değişikliğini e, gerçekleştirenler için.
Çalışanlar açısından baktığınızda.
Aslında bu anayasa değişikliği anayasanın on sekiz madde, on sekiz çerçeve madde içinde yetmiş üç maddesinde değişiklik yapıyor.
Evet.
Ve bu değişiklik sonucunda Türkiye e, parlamenter sistemden e, Türkiye özgü, dünyanın başka hiçbir yerinde benzeri bulunmayan bir e, başkanlık sistemine geçiyor. E, artık e, yürütme organı olarak sadece Cumhurbaşkanı anlaşılacak. E, başbakan olmayacak.
Evet.
E, Cumhurbaşkanı'nın e, bir veya daha çok yardımcısı olabilecek, bakanları olabilecek ama bugüne kadar parlamenter sistemde olduğu gibi hükümetin e, meclisin güven oyuyla kurulması ya da meclisin güveni kaybolduğu zaman, güvensizlik oyu verildiği zaman e, düş düşmesi söz konusu değil.
Evet.
E, gerek yardımcılarını, gerek bakanlarını atama ve gerektiği zaman görevlerine son verme, gerekli gördüğü zaman görevlerine son verme yetkisi Cumhurbaşkanı'na veriliyor.
Evet.
Ve Cumhurbaşkanı'na yasama yetkisinin devre niteliğinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yürütmeyle ilgili konularda düzenleme yapma yetkisi veriliyor.
Namesi çıkarmak. Evet.
Cumhurbaşkanı'na böylece yasama yetkisine ortak olma olanağı tanınıyor. Aynı biçimde e, Cumhurbaşkanı işte yürütmede tek başına fakat yargıyı etkileme olanağı var. Hakimler ve Savcılar Kurulu, eskiden Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. Şimdi Hakimler ve Savcılar Kurulu haline geliyor. Onun üyelerinin e, işte dördünü e, seçme hakkı ama orada Adalet Bakanı zaten e, başkan konumundaki Adalet Bakanı zaten Cumhurbaşkanı'nın seçtiği bir kimse, bakan yaptığı bir kimse. Onun müsteşarı bakımından da fazla bir seçme hakkı yok. Geri kalan yedi üye e, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilecek. Ama şimdi bu yeni statüde Cumhurbaşkanı partili Cumhurbaşkanı olacak.
Olacağı için. Evet.
Nitekim e, işte önümüzdeki yirmi bir Mayıs'ta yapılacak olan e, Adalet ve Kalkınma Partisi Olağanüstü Kongresi'nde e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, parti genel başkanlığına gelmesi öngörülüyor.
Olağanüstü kongrede.
Dolayısıyla bu anayasa değişikliğiyle getirilen Cumhurbaşkanı e, modeli e, milletvekili seçilecek olanlar parlamentonun çoğunluğunu e, belirleyebilecek e, konumda yetkili olacak bir kişidir. O nedenle işte Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun o yedi üyesini seçecek parlamento çoğunluğu da aslında Cumhurbaşkanı'nın e, adaylıklarında, seçilmelerinde etkili olduğu kişiler olacaktır. E, parlamentonun üye sayısı yedi yüze altı yüze çıkıyor.
Yani yani özet özetlediniz aslında, hem yargıda hem yargıda etkili bir cumhurbaşkanı göreceğiz.
Evet.
Hem yasamada etkili hem de yürütmede aslında tek e, bir e, kişi bazında baktığınızda etkili bir isim.
Tabii, tabii yargı bakımından Anayasa Mahkemesi'ni de eklemek gerekir.
Anayasa Mahkemesi'nde tümünü, evet.
Anayasa Mahkemesi'nin on yedi üyesi vardı. Şimdi askeri Yargıtay ve Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kapatılıyor, kaldırılıyor.
on beşe düşüyor.
on beşe düşüyor ama bu on beş üyenin on iki sene iki bin on yılında yapılan değişiklik sonucunda Cumhurbaşkanı seçiyor.
Evet.
Geri kalan üçünü e, parlamento seçecek ama parlamentonun e, seçimi de üyelerinin seçiminde Cumhurbaşkanı rolünü anlattım.
De Cumhurbaşkanı'nın etkisi olacak zaten orada.
E, böylece bu model Cumhurbaşkanı'na e, yalnız yürütmenin başı olma olanağını getirmiyor. Aynı zamanda yasama yetkisine ortak olma ve e, yargıyı kontrol altına alma yetkisi tanınıyor.
Hı hı.
E, yasama yetkisinde bir başka yönden de etkisi var. Cumhurbaşkanları şimdiye kadar uygun görmedikleri kanunları bir daha görüşülmek üzere meclise geri gönderirlerdi. Meclis bunu özel bir yeter sayı öngörülmeden tekrar kabul ederse Cumhurbaşkanı bunu yayınlamak durumundaydı. Ama şimdi Cumhurbaşkanı'nın konumunu kuvvetlendiren bir değişiklik karşısındayız. Cumhurbaşkanı'nın meclise geri gönderdiği e, yasa ancak üye tam sayısının salt çoğunluğuyla kabul edilebilecek. Yani altı yüz üyeli meclisin üç yüz bir oyu, oyuyla kabul edilecek en azından.
Gerekecek ki bu da geri dönüşü geri dönüşü zorlaştıracak bir unsur.
Böylece bu veto Cumhurbaşkanı
Şimdi bütün bunlar bütün bunlar hayata geçiyor e, doğal olarak. Yani
Cumhurbaşkanı'na veto, veto hakkı tanınıyor.
evet.
Şimdi beklenen
Şimdi Y S K açıkladı artık bunlar e, iki bin on dokuzda bir bölümü ama bir bölümde şimdi mesela Hakimler Savcılar Kurulu seçilecek.
örneğin partili Cumhurba-, partili Cumhurbaşkanı hükmü ve Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili düzenleme, bunlar yürürlüğe giriyor.
Parti Cumhurbaşkanlığı olacak. Evet. Evet.
Anayasanın kabulüyle yürürlüğe giriyor. O nedenle de işte Cumhurbaşkanı şimdi e, Adalet ve Kalkınma Partisi e, Genel Başkanı seçilecek kurultaya büyük, büyük kongreye hazırlanıyor.
Evet.
Şimdi e, bu değişiklikler sonucunda e, Türkiye'de e,
Şimdi hayata geçti bu mesele, bitti diyebiliyoruz değil mi Sayın Türk?
demokratik parlamenter, parlamenter, parlamenter rejimin e, büyük ölçüde sona erdiğini e, söylemek mümkün. Parlamenter rejimle aslında ilgisi kalmadı. Bir tek adam yönetimi getiriliyor.
Hı hı.
E, bunu Türkiye nasıl atlatacak, bu dönemden nasıl çıkacak? Bunu e, önümüzdeki zor e, yıllarda göreceğiz. E, Türkiye'de aslında bir
Bundan şimdi asıl tabii bu Y S K'nın açıklamasından sonra e, hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir takım girişimleri var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecek. İşte Y S K üyesinin muhalefet şerhi var. Mutlaka siz de göz atmışsınızdır.
şimdi Y S K Yüksek, Yüksek Seçim Kurulu aslında bin dokuz yüz elli yılından itibaren görev yapıyor ve bugünlerde demokrasinin, seçim güvenliğinin bir güvencesiydi.
Hı hı.
Ama bu son e, referandumda yanlış kararlar verdi. Çünkü e, kanunda e, hangi oy pusulalarının geçersiz olacağı çok açık bir biçimde düzenlenmiştir.
Hı hı.
Örneğin e, bizde iki yüz doksan sekiz sayılı e, seçimlerin temel hükümleri ve milletvekili ve seçmen hükümleri hakkında kanun vardır. O kanunun doksan sekizinci maddesinde çok açık bir şekilde şu hüküm yer alıyor. Dördüncü fıkrasında. Üzerinde ilçe seçim kurulu ve sandık kurulu mührü bulunmayan zarflar geçersiz sayılır.
Evet.
Oysa Yüksek Seçim Kurulu işte seçme hakkından giderek işte bunları
Ben o gerekçeyi, ben o gerekçeyi tam okuyayım mı bizi dinleyenlere? Önemli çünkü onun üzerine bir yorum diyeceğim.
geçersiz saymadı, geçerli saydı.
Evet.
Bu açıkça kanun hükmünün çiğnenmesidir. Bir takım yorumlarla
Yani bir kanunsuzluk halidir diyorsunuz.
tabii tam kanunsuzluk halidir bu aslında ve ilginçtir, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararlarında bu doksan sekizinci madde e, zikrediliyor ama dördüncü fıkrası, size okuduğum dördüncü fıkrasından hiç söz edilmiyor.
Hiç bahsedilmiyor.
Birinci, ikinci fıkralarından söz ediliyor. E, o bakımdan e, Yüksek Seçim Kurulu açıkça kanunu çiğnemiştir. Öte yandan yine bu sözünü ettiğim iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanun yüz birinci maddesinde de arkasında sandık kurulu bulunma, mührü bulunmayan birleşik oy pusulaları geçerli değildir hükmü yer alıyor.
Mührü bulma.
Şimdi Yüksek Seçim Kurulu bunları bir yana iterek kendisi kanun koyucu gibi e, bu çeşit oy pusulalarını geçerli kabul etmiştir.
Bir kabul etti ve sonucu açıkladı.
Sayıma dahil etmiştir.
Müsaade eder misiniz? O bölümü ben bir aktarayım mı biz dinleyenlere? Önemli çünkü gerekçesinde, yani bu e, referandum iptal edilsin diyen partilere hayır dedikten sonra bunun gerekçesini açıklarken şöyle diyor. Oy kullanma işleminin oy güvenliğini sağlamaya yönelik ve sahte oy kullanılmasını engellemek amacıyla getirilen kontrol mekanizmalarına uygun olarak Yüksek Seçim Kurulu'nca üretildiğinden kuşku bulunmayan oy pusulası ve zarf kullanılarak gerçekleşmesi halinde sandık kurulunca mühürleme işleminin yapılmaması tek başına seçmenin oyunun geçersiz sayılması için yeterli değildir diyor gerekçesinde. Aksine bir uygulama bu hakkı korumak için getirilen ve araç niteliğinde olan usul kurallarından sadece birinin ihlalinin hakkın özünü ortadan kaldıracak şekilde uygulanması sonucunu doğurur ki bu sonuç beklenilen amaca aykırıdır. Bu nedenledir ki Yüksek Seçim Kurulu'nca geçmiş yıllarda istikrarlı olarak Yüksek, e, Yüksek Kurul tarafından gönderildiğinde den şüphe bulunmayan hallerde sandık kurullarının hata veya ihmali sonucu mühürlenmeyen oy zarfı ve oy pusulasıyla seçmene kullandırılan oyların geçerli olduğu kabul edilmiştir diyor. Ama ben bunun red, e, aksi uygulamalarını da biliyorum, ayrı mesele.
Ama bu tabii ama biraz önce okudum. Kanun geçersizdir diyor. Geçerli değildir diyor.
Evet.
Kanunun geçersiz saydığı, geçerli değildir dediği hükmü e, bir e, oyu Yüksek Seçim Kurulu yorumla geçerli olarak kabul edemez.
Peki niye yapıyor sizce Sayın Sa-
Zaten Yüksek Seçim Kurulu da burada bir hata olduğunu, örneğin bu konudaki on altı Nisan günü verdiği söylenen ama iki gün sonra açıklanan kararında, beş yüz altmış sayılı kararında bu konuda ihmali olan sandık kurulu üyeleri, başkan ve üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunuyor.
Evet. Nereden bilecekler ki sonradan hepsi mühürlenmiş? Yani o da bana göre çok saçma bir e, yani suç duyurusu. Çünkü şu anda eğer o kararı toptan almasalardı ki muhalif üye aynı şeyi söylüyor. Bize kadar gelseydi diyor ilçe seçim kurulu, il seçim kurulu, sonra Y S K. Bu karar Y S K'da sonrasında alınsaydı orada kimin suçlu olduğu, ne kadar mühürsüz oy olduğu, o mühürsüz oyların evet mi hayır mı olduğuna ilişkin bir bilgi sahibi olacaktık. Ama bugün itibariyle hani hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Ama işte Yüksek Seçim Kurulu bu şekilde işte çifte mühür taşımayan zarfları ve arkası mühürlenmemiş e, zarfları geçerli saymıştır, işleme koymuştur.
Hı hı.
Bu yanlıştır.
Evet.
Şimdi e, bunun iptali için aslında Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan başvurular reddedildi. Üç parti, e, Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokrasi Partisi ve Vatan Partisi başvurmuştu.
Evet. Evet.
Ama Yüksek Seçim Kurulu bire karşı on oyla reddetti e, bu şeyi, başvuruyu.
Doğru. Başvuruyor.
E şimdi Cumhuriyet Halk Partisi işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyor.
Evet.
Aslında benim görüşümde burada e, denenmesi gereken bir şey daha var. Burada e, bir Hakkın zedelenmesi, e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki bir hakkın e, zedelenmesi, ondan dolayı mağdur olunması durumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilebilir ama bizim anayasamızda da iki bin on yılında yapılan değişikliklerle bireysel başvuru yolu getirilmiştir.
Evet.
Mesela Anayasa Mahkemesi'ne de aynı şekilde başvurulabilir. Fakat bu çeşit ister bireysel başvuru olsun, ister Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olsun, onların vereceği karar bir iptal kararı değildir. Onların vereceği karar olsa olsa seçme seçilme hakkı, halk oylamasında oy kullanma hakkı e, zedelenmiştir, ihlal edilmiştir.
E bu neyi getirir?
Bunu tespit eder. Bu bir bu bir e, tabii böyle bir tespit olsa önem taşıyan bir tespittir ama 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 sonucu o hükmün iptal, yani bu işlemin iptal edilmesi değil.
Önem taşır da sonuç getirir mi? Yani evet.
Benim görüşümde yapılması gereken bu anayasa değişikliği hakkındaki kanunun iptali istemiyle en az yüz on milletvekilinin bir araya gelip e, iptal isteminde bulunmasıdır. Gerekçe şu: bir defa getirilen tek adam yönetimi anayasanın birinci maddesinde ifade edilen Türkiye Devleti bir cumhuriyettir hükmüne aykırı. Cumhuriyet demek halk yönetimi demektir. Bu cumhuriyetin nitelikleri anayasanın ikinci maddesinde gösterilmiştir. Bunlar insan haklarına saygılı, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. İşte burada özellikle demokrasi ve hukuk devleti ilkelerine aykırı bir durum var. Şimdi bunların iptali Türk, e, Türkiye'de anayasamıza göre anayasa değişikliklerinin şekil yönünden iptali istenebilir.
Evet.
Şeklin ne olduğunu anayasa tanımlamış. E, yeterli sayıda milletvekili teklif etmiş mi?
Evet.
Burada etmiş, üç yüz altı milletvekili, üç yüz on altı milletvekili teklif etmiş.
Evet. Evet.
Yeterli sayıda milletvekili kabul etmiş mi? Evet etmiş, üç yüz otuz dokuz milletvekili.
Etmiş.
İvedilikle görüşme yasağına uyulmuş mu? Yani iki kez görüşülmüş mü?
Evet.
Görüşülmüş. Bunlar tamam. Ama Anayasa Mahkemesi'nin bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen iki Anayasa döneminde yerleşik içtihadına gelen bir görüşü daha var. O da şu: yapılan değişikliğin teklif edilebilecek bir değişiklik olması gerekir. Çünkü anayasanın dördüncü maddesine göre anayasanın birinci maddesiyle ikinci ve üçüncü maddesi hükümlerinin değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Değiştirilemez, teklif dahi edilemez. Oradan Anayasa Mahkemesi bu sözünü ettiğim bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasa dönemi içtihatlarıyla Teklif edilemezlik ilkesini çıkarmıştır ve iptal kararları vermiştir. Son olarak bin dokuz yüz seksen iki Anayasa döneminde yükseköğretim kurumlarında e, türbanı serbest bırakan anayasanın on ve on ikinci maddelerinde yapılan değişiklikleri iptal etmiştir.
Evet.
Benim görüşümde şimdi yapılması ge- yapılması gereken budur.
Laiklik ilkesine aykırılık görerek, değil mi? Öyle bir...
Bu iptali sağlayabilir. Yani bu şimdi on sekiz madde içinde yetmiş üç madde değiştirildi. Bunların hepsi anayasaya aykırı değil. Anayasaya aykırı olan tek adam yönetimi getiren, e, yasama yetkisine e, Cumhurbaşkanlığı ortak eden ve Cumhurbaşkanlığı yargıyı kontrol imkanı getiren hükümler. Bunların iptalini sağlamak, yapılması gereken bu.
Peki.
Şimdi bu değişiklikler e, yani büyük bölümü üç Kasım iki bin on dokuzda yapılacak olan, e, birlikte yapılacak olan milletvekili ve Cumhurbaşkanı seçimiyle yürürlüğe girecek. Daha öne alınırsa seçim o tarihte yürürlüğe girecek. Ama doğrudan yürürlüğe giren hükümleri, işte partili Cumhurbaşkanı, Hakimler ve Savcılar Kurulu ile ilgili hükümler, bunlar bu kabul sonrasında yürürlüğe girmiş oluyor. O aradaki zaman içerisinde ben umut ediyorum ki bu şekilde milletin yarısına karşı böyle bir rejim değişikliği niteliğindeki anayasa değişikliğinin dayatılması doğru değildir. Bu zaman içerisinde toplumun geniş kesimlerinin mutabakatını sağlayacak bir anayasa değişikliği üzerinde bunları, bu söylediğim anayasanın değişmez, değiştirilemez hükümlerine aykırı olan değişiklikleri kaldıracak yeni bir anayasa değişikliği üzerinde uzlaşmaya varmak gerekir.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Hikmet Sami Türk verdiğiniz bilgiler için.
Peki, ben teşekkür ederim. Bana bu
Önemli.